6-2'lik skor. Mavi takım 6, kırmızı takım 2. Sıradaki ikili Özgür ve Hakan. Eğer Hakan Hatipoğlu kazanırsa mavi takım turun değil dokunulmazlığın avantajını alır. Özgür kazanırsa fark bir tane daha kırmızı takım adına azalır. Hazır. Özgür ve Hakan mücadelesi. Hakan'ın bu arada belinin sıkıntılı olduğunu söyleyelim. Acılarla oynuyor. Çıkarken dahi rakibine bakıyor Hakan. Özgür, Hakan yan yana geçtiler. Şu anda eşitler. Denk bir karşılaşma oluyor. Hakan çıktı. Çığlıkları size kadar geliyordur sevgili seyirciler Hakan'ın. Canı çok acıyor. Özgür rakibin arkasından geliyor. Önemli bir sayı. Bakalım kim alacak? Hakan pozisyonunu aldı, atışlara başlıyor. Özgür de geldi. Hakan'dan harika atışlar. Aklını deviriyor. Özgür de aynı şekilde cevap veriyor. Bu ikili atışlarla resmen konuşuyor sevgili seyirciler. Özgür yaptı yine yapacağını.
Özgür abi.
Özgür gerçekten tam bir yaşlı kurt.
4'te 4
Hakan atıyor. Özgür atıyor. Özgür çok iyi atışlar yaptı gerçekten. Hakan rakibinin gerisinde kaldı şu anda. Özgür son platforma geçti. Özgür, Özgür, Özgür. Boşuna Gandalf denmiyor. 6-3.
Daha iyisi olamaz. Evet. Bak yerimden bile kalkmadım.
İkinci kere gitmedin toplamaya.
Bak yerimden kalkmadım o kadar.
Bir kere gitti ya.
Bir kere gitti.
Aynen. Bir kere toplamaya gittin, bravo.
Özgür, o kadar keyifli ki seni bench'ten izlemek.
Evet. Yani 8 tane dumbbell'la hepsini indirdim. Bravo sana.
Sağ ol. Benim atışan Özgür. Ya var ya acayip keyif veriyorsun.
Eyvallah. Bravo, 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 bravo.
Oley, Özgür Baba oley, Özgür Baba oley.
Özgür abi oley, Özgür abi oley.
Ben çıkıyorum. Kimle oynuyorsun? Şeyle. Sercan.
Skor 6-3, fark 3. Sercan Yasin'e karşı. Hazır. Sercan kazanırsa yine fark azalacak ama Yasin kazanırsa avantaj sayısının sahibi olacaklar mavi takım olarak.
Sercan çıktı, Yasin çıktı. Yok, ikisi de çıkamadı. Başta o çıkma hamlesini yaptılar. Aynı anda da geriye düştüler. Ve şimdi çıktılar.
Bas Seco, bas!
Yasin dengesini kaybetti. Sercan da dengesini kaybetti. Ben bu kadar senkronize gelişen iki hata görmedim arka arkaya. Ve mükemmel girdiler gerçekten.
Bravo, süper.
Her şey yani çalışılmış gibi adeta.
Hadi Seco, dikkatli. Üzerine doğru.
Artık atışlardalar. Sercan'dan iyi atışlar geldi. Yasin. Yasin de düşürüyor. Sercan düşürüyor, Yasin düşürüyor.
Sercan dumbbell'ın dönmesin. Dumbbell'ın dönmesin. Düz at dumbbell'ı, düz.
Özgür arkadaşına taktikleri veriyor. Nasıl atması gerektiğini. Yasin'den yine iyi bir atış. Arka arkaya çok iyi atışlar. Sercan da atıyor. Sercan'ın uzak ikilisi kaldı. Yasin, Sercan düşürmeyi başardı.
Hadi öndesin oğlum.
Sen öndesin Sercan.
Süratle tekrar atış noktasına döndüler. Sercan. Yasin düşürdü. Sercan önde hala. Sercan vurdu, düşmedi. Yasin atarsa yakalar.
Daha sert.
Vurdu, yine düşmedi.
Atamıyor, hadi Sercan.
Sercan. Bir tane sembolü var uzakta. Onu da düşürdü. Yasin atak yaptı. Sercan sayıya mı gidiyor?
İki tane al.
Sercan'ın bir sembolü var.
Gel gel.
Sercan Yıldırım geldi. Yasin süratle dönüyor. Sercan kaçırdı. Bu da olmadı. Yasin birebirler. Neler oluyor? Atan alır. Ben böyle bir sayı görmedim. Buna şans mı diyelim, şanssızlık mı diyelim? 7-3.
Bravo be. Adamsın.
Gerçekten çok heyecanlandım.
Çok ya.
Ben çok sakindim.
Nasıl sakin? Onda bile but kalmıştı.
Abi rahatlıyor herkes, ben çok tutuluyorum.
Babalar hadi kendinize gelin, rahatlamayın ya.
Evet, rahatlayacak bir şey yok şu an.
Sondakine bir odaklansan 3-4 atış pas geçti.
Son iki atış biraz boşa gitti.
Atışlarını da çok iyi yaptın. Sonra bir odaklansan var ya, üf, nasıl güzel geldi be.
Sercan.
Daha da iyi olacak.
Neyse olur. Yapacak bir şey yok.
Hediye bir sayı oldu.
Evet. Çok
Öyle bir şey yok.
Kaç kişi abi?
2 değil yani. 7-3. Hayır ne 3? 3 dedi ya 4 4.
Ya ne diyorsun Yaman 7-3 ya. Allah Allah.
7-3 hayatım alınca bir sen de.
Lan niye bağırıyorsun bana?
Kanka arka arkaya yani biliyoruz ki söylüyoruz yani. Arka arkaya hayır değil 5 6.
Hepsi ağzımı açtı.
Ne açacaksın ağzını?
Ama ben çıkıyorum buraya. Oynamadım daha.
Ne diyeceksin?
Nefise. Hep yükseltiyorsun bak.
Allah Allah. Sen saçma sapan laflar söyleme. Hayır yükselme.
Aaaa, ne şampiyon.
Bak delirtme beni ha.
Maçı var, sakin olun.
Ya ne maçı yükseliyor abi, öyle bir şey var ya. Öyle bir şey var.
Bak bağırma bana be.
Sabahtan beri
Bağırma bak bana. Hayırdır? Kendine gel. Bak kendine gel çocuğum.
Ne dedim ben sana ya?
Bak kendine gel ya.
Tamam sen cevap verme.
Bana bağıramaz kimse abi.
Bak adam akıllı konuş Yaman. 2 oldu bak ha ona göre.
Kaç kaç dedim.
Bağırma bak.
Kaç kaç dedim sana.
Bağırma bak. Sesini yükseltme bana.
Kaç kaç dedim. Otur.
Nefo ne olur.
Otur.
Nefo rica ediyorum.
Otur.
Rica ediyorum.
Beni.
Rica ediyorum.
Oyunu bitireceğiz.
Tamam sonra. Adada konuşuruz abi. Sakin.
Böyle bir şey yok ya.
Babacım adada konuşacağız. Sen bana bak.
Oyunla alakam yok kanka. Mahvettiler.
Bak tamam.
Sessiz sakin konuş.
Şerafettin gel buraya.
Sen alttan alttan lafı sokuyorsun sonra yükseldi diyorsun. Bak işine be.
Tamam mı? Adada konuşacağız. Sakin ol. Şu an değil. Senin alman gereken. Belki final alacaksın. Senle beraber yapacağız seni. Sen buna fokuslanman Tamam bana bak.
Söyleyeceğiz.
Şeyle oynamıyorum benden sonra alacak adam da var.
Yaman bak bende değilsin.
Giriyor muyum?
Oyunla konuş. Onunla ilgili Bak,
Bitir gel. Bitir.
Bana oyunda
Sakin kalamıyoruz.
Evet. Orada bir odaklanabilsin.
Kızlar ben çıkacağım hadi.
Hadi Turgay. Haydi.
Zaten bağırarak konuşamazsın.
Haydi Furkan. Furki kılçıksın sen de.
Seni var ya neyse.
Kavga ediyorlar abi. Ben ne diyeyim ki? Ben oyuna mı odaklanayım, bu adama mı odaklanayım? Alsanız abi şunu.
Furkan da arkadaşına sitem ediyor. Önemli bir oyuna çıkacağım. Bütün konsantrasyonumu alt üst ediyorsunuz diyor.